Müslümandan namaz ibadeti ne zaman ve hangi hallerde düşer? Namaz, İslam'da en önemli ibadetlerden biridir ve mükellef olan her Müslümanın ömrü boyunca eda etmesi gereken bir görevdir. Ancak bazı özel durumlarda namaz ibadeti kişiden düşebilir veya ertelenebilir. Ancak namaz, İslam'ın temel direklerinden biri olduğu için kolay kolay terk edilebilecek bir ibadet değildir. Namaz, ancak şu şartları taşıyan kimselere farzdır. Müslüman olmak, namaz, sadece Müslümanlar için farzdır. Müslüman olmayan birine namaz borcu yüklenmez. Akıl sağlığı yerinde olmak, akıl hastası veya akıl sağlığını kaybetmiş bir kişiden namaz yükümlülüğü kalkar. Çünkü ibadet, bilinçli bir niyetle yapılmalıdır. Buluğ çağına ermiş olmak, çocuklar, buluğ çağına ermeden önce namazla sorumlu değildir. Ancak çocuklara alışmaları için küçük yaşlardan itibaren namaz öğretilir. Namazın düşmediği ancak hafifletildiği veya ertelendiği haller şunlardır. Bazı durumlarda namazın kılınma şekli veya vaktiyle ilgili kolaylıklar sağlanır, ancak bu durumlar namazı tamamen düşürmez. Hastalık, hasta olan kişi, gücüne göre namazını kılar. Ayakta duramıyorsa oturarak, oturarak kılamıyorsa yatarak veya ima ile namazını eda eder. Seferilik, yolculuk seferi olan, doksan kilometreden fazla mesafeye giden kişiler, dört rekatlı farz namazları iki rekat olarak kılabilir. Unutma veya dalgınlık, kişi namazı unutursa, hatırladığı anda kaza eder. Unutma durumu, namazı tamamen düşürmez. Bayılma veya koma hali, kısa süreli bilinç kaybı durumunda kişi iyileştikten sonra namazlarını kaza eder. Ancak uzun süreli koma gibi durumlarda bilinç tamamen kapalı olduğu için bu süre zarfındaki namaz borcu düşer. Ölüm durumu, namaz ibadeti, bir kişinin ölümüyle sona erer. Ölen kişinin kılmadığı namazlar için geride kalanlar bir şey yapmaz. Ancak bu konuda tövbe ve istiğfar edilmesi tavsiye edilir. Aşırı zorluk ve imkansızlık durumları. Cinnet geçirme veya akıl kaybı, geçici veya kalıcı akıl kaybı yaşayan kişiden namaz yükümlülüğü kalkar. Hayız ve nifas, lohusalık, kadınlar, hayız, adet ve nifas, doğum sonrası lohusalık dönemlerinde namaz kılmazlar ve bu sürelerdeki namazları kaza etmeleri gerekmez. Din İşleri Yüksek Kurulu'nun görüşü, akıl sağlığı yerinde olan ve ergenlik çağına ermiş her Müslümana namaz farzdır. Bu şartları taşımayan kimse namazla mükellef değildir. Nitekim Hazreti Peygamber, bir hadiste çocuklar ve akıl sağlığı yerinde olmayan kimselerden sorumluluğun kaldırıldığını belirtmiştir.
Bazı durumlarda sağlık sorunu olanlardan da namaz düşer. Hanefilere göre, sadece başını hareket ettirerek dahi namaz kılmaya gücü yetmeyecek derecede rahatsız olan kimseye bir şey gerekmez. Eğer bu hastalıktan ölürse, kılamadığı namazları kaza etme imkanı bulamadığı için borçsuz olarak Allah'ın huzuruna çıkmış olur. İyileşmesi durumunda, kılamadığı namazları bir günlük beş vakit namazı geçmezse, kaza etmesi gerekir. Sayı bundan daha çok olursa sahih olan görüşe göre, o kimseye kaza gerekmez. Baygın kalan kişi için de baygınlık süresine göre aynı hükümler geçerlidir. İmam Şafii, bayılmanın tam bir namaz vakti sürmesi halinde de kaza gerekmeyeceğini söylemiştir. Hayatını yatalak olarak geçiren kişi, eğer yataktan kalkıp abdest alamıyorsa veya abdest aldıracak birini bulamıyorsa yanında bulunduracağı tuğla, kiremit veya taş gibi bir madde üzerine teyemmüm eder. Yatağından doğrulmaya ve kıbleye yönelmeye tek başına imkan bulamayan kişi, kendisine yardım edecek kimse de olmadığı takdirde yerinden doğrulmadan, yüzünü çevirebildiği kadar kıbleye çevirerek yattığı yerde namazını ima ile kılar. Hastalığından dolayı kendi başına teyemmüm edemeyen ve bu konuda kendisine yardım edecek birini de bulamayan kişi kendisini abdestli gibi sayarak isterse namazını ima ile kılar, isterse de kazaya bırakır, iyileşmesi halinde kaza eder, iyileşmeme durumunda ise kendisinden yükümlülük düşer. Sonuç olarak, namaz, yalnızca yukarıda belirtilen durumlarda kişiden düşer veya kolaylaştırılır. Bunun dışında, her Müslüman, ömrü boyunca bu ibadeti yerine getirmekle yükümlüdür. Allah, kullarına zorluk değil kolaylık dilediği için bu tür istisnalar ve kolaylıklar tanımıştır. Namazın terk edilmesi büyük günahtır. Namazı kasten terk eden kişi, İslam'dan çıkmış sayılmaz ancak büyük günaha girmiş olur. Namaz, Müslüman için Allah'a yakınlaşmanın en önemli yollarından biridir. Bu nedenle, namazı terk etmekten kaçınılmalı ve mümkün olduğunca aksatmadan kılmaya özen gösterilmelidir. Unutmayın, hukuki ve dini konularda doğru bilgi almak ve karar vermek çok önemlidir. Umarım bu bilgiler namaz hakkında size yardımcı olmuştur. Unutulmamalıdır ki, bu bilgiler genel bilgilendirme amaçlıdır.